E, hocam bu kilo konusunda da siz e, takip ediyorsunuz değil mi?
Tabii takip ediyoruz. Bizim kontrolümüzde. Ee, şimdi
Verdikleri an hemen üçü birden ameliyata girecek mi hocam?
şu tüm check-up'ını tekrar yapacağız. Çünkü e, altı ay oldu bizim ilk check-up'ı yaptığımız.
Tabii.
Tüm testlerini tekrar gözden geçirme, geçirmemiz gerekiyor. Daha sonra işleme
Eyüp sen annenle babana yemeyin çabuk zayıflayın diyor musun annem?
Yok demiyorum.
Demiyor musun? Ay kıyamam kurban olsunlar.
Bana diyor ama. Sen anne yeme diyor. Sen yine de kilo alırsın diyor. O zaman yemiyorum.
Diyor değil mi?
Ben uzak
Anne yeme diyormuş. Ay kıyamam. Ee, çok iyi olacak. Peki hocam hemen şunu da kısaca almak istiyorum. Bu organ nakilleri yapıldığında Eyüp artık tamam
normal hayatını geçecek, evlenecek, çocuğu olacak.
yaşıtları gibi. Ay nasıl bak tüylerim ayağa kalktı. Eyüp nasıl bir haber? Güzel haber değil mi bu?
Evet.
Oh be, hayata sımsıkı sarılacağız. Çok da şanslısın, annenle baban e, sana organlarını verebilecek. Peki efendim, Doçent Doktor Ünal Aydın hocama teşekkür ediyoruz. Eyüp, Allah'ımdan sana şifalar diliyorum.
Teşekkürler.
Annem benim, sana ve senin gibi bütün şifa bekleyenlere Allah'ım şifalarını versin inşallah.